Hareketli mekanizmalarınızın işlevlerini yüksek maliyetlere neden olan sorunlarla karşılaşmadan test etmek oldukça önemlidir. SolidWorks Motion, mekanizmaların işlevselliğini değerlendirirken, hareket için ihtiyaç duyulan kuvvet, tork, güç veya mekanizma bileşenlerine ait konum, hız, ivme gibi parametreleri hesaplayarak mekanizmalarınızın verimliliğini ve performansını kolayca değerlendirmenizi sağlar. Mekanizmalarınızın hareketini hesaplarken, montaj ilişkilerini kullanarak SolidWorks Motion'la mekanizmalarınızın çalışma koşullarını motor, kuvvet, yerçekimi, temas, yay ve sönümleme elemanı gibi güçlü araçları kullanarak kolayca tanımlayabilir, SolidWorks Motion'ın gelişmiş grafik araçlarıyla mekanizmanızın performansını inceleyebilirsiniz. Sadece mekanizmanızın çalışma koşullarını tanımlayın, analiz süresini belirledikten sonra çözdürün. Artık mekanizmalarınızın istediğiniz performansa sahip olup olmadığını daha imalat aşamasına geçmeden kolayca test edebilirsiniz. SolidWorks hareket analizinin sağladığı grafik araçlarla konum, hız, ivme veya motor kuvveti, güç gibi ilgilendiğiniz parametrelerin zamana göre veya belirli mekanizma konumlarına göre kolayca inceleyebilirsiniz. Ayrıca mekanizmalarınızda yaptığınız değişikliklerin performansa etkisini görmek için yeni bir çalışma oluşturmanıza gerek yok. Mekanizmanızda gerekli değişikliği yaptıktan sonra sadece mevcut çalışmayı yeniden çözdürün. Değişiklikler otomatik olarak hareket analizinde hesaba katılarak yeniden çözdürülecektir. Böylece mekanizmanızdaki değişikliklerin ilgilendiğiniz parametreler üzerindeki etkisini hızlı bir şekilde görebilir, doğru tasarıma kolayca karar verebilirsiniz. SolidWorks hareket analizi ile mekanizmalarınızın işlevselliğini değerlendirebilir ve mekanizmanızda yapmış olduğunuz değişikliklerin performansa etkilerini inceleyerek yüksek verimli mekanizmalar tasarlayabilirsiniz.